Schwere deutsche Artillerie.
İkinci Dünya Savaşı dünya tarihinin gördüğü en büyük, en yıkıcı, en acı verici savaştı. Bu savaşta Nazi Almanyası'nın kullandığı vurucu bir aktör vardı, bir mega yapı. Gustav topu. Hazırsanız başlayalım. Nazilerin Almanya'da iktidara gelmesiyle Almanya Birinci Dünya Savaşı'nda kaybetmenin verdiği etkisiyle bir toparlanma sürecine girdi. Bu toparlanma özellikle sanayide gerçekleşti. Naziler bin dokuz yüz otuz dokuz yılında hadi savaşa girelim deyip savaşa girmediler. Bu savaşın hazırlıkları aslında yıllar öncesinden sanayileşmeyle, silah üretimiyle yapılıyordu. bin dokuz yüz otuz dört yılında Krupp ailesi, bunlar sanayici bir aile, bir top geliştirdi. Adı Gustav topu. bin dokuz yüz otuz dört yılında geliştirildi. Daha sonrasında bir tane daha üretildi. Bu da Dora topuydu. Devasa bir top, bin üç yüz elli ton ağırlığında ve kullandığı mermilerin ağırlığı dört bin sekiz yüz kilo. Tabii ki bu Gustav topu üretilmekte kalmadı. Sonrasında geliştirildi. Baş mühendis Erich Müller Gustav topunu daha da geliştirdi ve İkinci Dünya Savaşı başlayınca da Almanlar Gustav'ı kullanmak için sabırsızlandı. Fakat bu devasa topun kullanımı sanıldığı kadar da kolay değildi. Çünkü o büyüklükte bir topu hiçbir motorlu araç taşıyamıyordu. Gustav topunu kullanmak isteyen Almanlar cephelere Gustav'ı raylı sistemlerle taşıyorlardı. Bu da çok büyük bir zaman kaybına ve insan gücü kaybına sebep oluyordu. Gustav topu ateşe hazırlanırken yirmisi mühendis, tam olarak beş bin kişi sadece bunun için hazırlanıyordu. Aynı zamanda Gustav'ın bir diğer dezavantajı ise sağa sola hareket edemiyordu namlu. Bu sebeple raylar sağa ve sola döşeniyordu. Gustav nereye ateş edecekse askerler oraya geliyordu, rayları döşüyorlardı ve sağa veya sola çeviriyorlardı Gustav'ı. Peki Almanlar bu devasa topu İkinci Dünya Savaşı'nda kaç kere kullandı? İlk olarak Fransa'nın bilinen savunma hattı, o meşhur savunma hattı Maginot'a karşı kullanmak istediler. Fakat Wehrmacht, yani Alman Silahlı Kuvvetleri Maginot hattının etrafından dolanınca Gustav'ı kullanmaya gerek kalmadı. Sonrasında Sivastopol kuşatmasında Sovyetlere karşı Gustav kullanıldı. Mayıs bin dokuz yüz kırk birde Gustav Sivastopol'e getirildi. Tabii ki yine demir yoluyla. Gustav'ın ateşe hazır hale gelmesi ise tam olarak bir ay sürdü. beş Haziran bin dokuz yüz kırk birde Gustav ateşe hazırdı. Sivastopol'deki kıyı birliklerini ateş etti Gustav. Gustav'ın mermi süresi ise kırk beş dakika. kırk beş dakikada bir ateş yapabilen bir top. Devasa bir top olduğunu söylemiştik. Sonrasında ise Gustav'ın belki de bilinen en büyük imhası gerçekleşti. Gustav bir denizaltı mühimmat deposunu patlattı. Bu depo sıradan bir depo değildi. on metre kalınlığında beton duvardan oluşan ve deniz seviyesinin otuz metre altında bulunan bu depoyu Gustav dokuz atışla yerle bir etti. Sadece depoyu patlatmakla da kalmadı. Aynı zamanda Körfez'deki bir savaş gemisini de suyun derinliklerine yolladı. bin dokuz yüz kırk birde Sivastopol'de kullanılan Gustav daha sonrasında bin dokuz yüz kırk iki senesinde belki de savaşın kaderini değiştiren muharebede Leningrad muharebesinde kullanılmak için cepheye götürüldü. Fakat Sovyetlerin çok büyük bir saldırı riski olduğu için Gustav Leningrad'da kullanılamadı. Savaşın sonlarına doğru ise Almanlar zaten ellerinde sınırlı imkanlarda bulunan insan gücünü Gustav ve Dora'ya ayırmadılar. Bunun yerine savaşlara, cephelere gönderdiler insanları ve Gustav ve Dora'nın sonu bin dokuz yüz kırk beş yılında gelmiş oldu. Gustav Amerikalıların eline geçmemesi için bin dokuz yüz kırk beş yılında dinamitlerle imha edildi. Ondan sadece beş gün sonra ise Sevgilisi Dora Sovyetlerin eline geçmemek için yine dinamitlerle imha edildi. Şimdi gelelim Nazilerin mega yapısı Gustav ve Dora toplarının teknik özelliklerine. bin üç yüz elli ton ağırlığında olan Gustav topunun yüksekliği on iki metre, namlu uzunluğu ise kırk yedi metre. sekiz yüz milimetre kalibreye sahip olan bu top otuz ila kırk beş dakikada bir atış yapabiliyor. Günde ise ortalama on dört atış yapabiliyor. Namlu çıkış hızı ise saniyede sekiz yüz yirmi metre. Evet, Nazilerin mega yapısı Gustav ve Dora toplarını sizlere anlattık. Şimdi gelelim asıl soruya. Sizce ikinci Dünya Savaşı'nda Almanların Gustav ve Dora toplarına bu kadar kaynak ayırması gerekli miydi? Topun bir yerden bir yere taşınması için beş bin kişi çalışıyor. Bunların yirmisi mühendis. Ateşe hazır hale getirirken yine aynı beş bin kişi çalışıyor. Ateş ederkense beş yüz kişi çalışıyor. Aynı zamanda top bir yerden bir yere götürülürken demir yolları döşeniyor. Ateş etmesi için, sağa sola manevra yapması için yine demir yollarının döşenmesi gerekiyor ve en önemlisi Gustav ve Dora topları korumasız. Hava saldırılarına karşı çok büyük bir açık hedef. Zaten boyutundan dolayı uzaklardan görülebilen bir hedef. Aynı zamanda hava savunması olmayan bir hedef. Sırf bunun için iki tabur uçak savar birliği Gustav'ın yanında nöbet tutuyordu. Saldırılara karşı açık bir konumda olduğu için. Peki Almanlar Gustav'a bu kadar kaynak ayırmasaydı sizce savaşın seyri değişir miydi? Veya Gustav biraz daha küçük olsaydı da motorlu araçlarla cepheye götürülebilseydi savaşın seyri yine Almanlar lehine değişebilir miydi? Sizin düşünceleriniz neler? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Türkiye Gazetesi YouTube kanalında bugün sizlere Nazi Almanyası'nın Gustav ve Dora toplarından bahsettik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.